Selamlar. Bugünkü konumuz hayat bazen zorlaşır. Şimdi bu ne demek? Bunu biraz incelemem gerekiyor. Kur'an'da böyle çok az çıtırından bahsedilmekle birlikte Tevrat'ta böyle daha detaylı, geniş geniş anlatılır. Hazreti Eyüp'ün hikayesi. Şimdi şu şekilde geçiyor. Hazreti Eyüp ahlaki açıdan çok e, böyle yetkinleşmiş, çok iyi bir adam. Allah'a karşı çok iyi bir kul. Ve Allah Tevrat'ın anlatışına göre söylüyorum. Şeytana bir gün diyor ki bak yeryüzünde Eyüp adında bir kulum var. Çok muhteşem, çok ahlaki açıdan çok iyi bir kul diyor. Şeytan da diyor ki tabii ki de çok iyi olur Eyüp. Çünkü sen ona bir sürü şey verdin. Hali vakti yerinde. Elindekileri al bak. Hiç sana karşı itaat edecek mi? Kesin sana isyan edecektir tarzı şeyler söylüyor. Ondan sonra şey de Allah da diyor ki tamam diyor, sana izin verdim. Onun işte şeylerini alabilirsin. Çocuklarını alabilirsin. İşte mal şey mallarını çocuklarını alabilirsin diyor. Şeytan da gidiyor işte yeryüzüne Hazreti Eyüp'ün çocuklarını ve mallarını alıyor. Hazreti Eyüp'e bu haber geliyor. Hazreti Eyüp aynı kararlılıkla devam ediyor işte. Hatta karısı falan şey diyor galiba. Ya bunu tam olarak nerede diyordu hatırlamıyorum ama Tevrat'ta böyle bölüm geçiyor zaten, böyle özet olarak söylüyor. Bir bölümde karısı şey demiş. O bölüm çok hoşuma gitmişti. İşte artık isyan et tarzı bir şey. Hazreti Eyüp de demişti ki akılsız karılar gibi konuşma demişti. Allah'tan sadece güzel şeyleri kabul edip kötüleri ret mi edelim? Yani böyle bir itaatkarlık gösteriyor Hazreti Eyüp, devam ediyor. Sonra şeytan, Allah şeytana diyor bak diyor hala iyi bir halde kulum. Şeytan diyor ki ama sağlığı yerinde. Sağlığını al bakayım nasıl isyankar olacak. Sonra Hazreti Eyüp'ün sağlığını da alıyor. Hazreti Eyüp perişan bir halde böyle. Yani bildiğin perişan böyle. Her yeri yara bere böyle saçını başını kesiyor. Sürekli sürekli acı içinde komşuları geliyor. Hiçbir şey kalmıyor yani. Çok çok kötü, çok çok iyi bir durumdan çok çok kötü bir duruma bir anda ve kendisi açısından nedensiz bir şekilde böyle düşüyor. Şimdi buradan anlamamız gereken şey ne? Tevrat'taki versiyonuna göre böyle biraz isyan ederces, edermişçesine de oluyor ama şimdi Tevrat'taki o versiyonu boş verelim biz. Biz şu, şuraya takılacağız. Hikayenin şu kısmı bizim için önemli. Ki yani bu kısmını Kur'an'da onayladığı için hani şey diyor ya Eyüp, Rabbim bir kötülük bana isabet ettiysen merhamet edenlerin en merhametlisin tarzı bir ayet var. Yani Hazreti Eyüp'ün kötü bir durum içinde olduğunu Kur'an'da zaten onayladığı için bu kısmı aldım. Şimdi burada bizim üzerine bence tefekkür etmemiz, yani bu kıssadan alacağımız hisse şu olması gerekiyor. Bak Hazreti Eyüp'ün hiçbir falsosu yok. Çok düzgün. Ve hiçbir nedensel de ilişki de kuramıyor ve bir anda bütün malları gidiyor. En iyi halden en kötü hale geliyor. Ya bu bize şunu düşündürtüyor. Bazen hayatta bir şeyler olur ve biz nedensiz zannederiz. Ya da ne bileyim anlam atfetmeye çalışırız ama sadece Allah'ın imtihanıdır. Ya bazen bir şeylerin arkasındaki nedenleri anlamayabiliyoruz. Belki sadece Allah seni cidden imtihan ediyor belli bir şey için. Ya burada her şey için illa bir neden sonuç ilişkisi kurmana gerek yok. Ha bak aklıma çok güzel bir ayet geldi Kur'an'dan. Bunu da aslında başka bir video için çekecektim ama direkt bu videonun içinde bahsetmiş olayım.
Ee, hangi savaşta hatırlamıyorum. Muhtemelen Uhud Savaşı. Aynen Uhud Savaşı. Bedir'de zaten galip geliyorlar. Uhud'da şey oluyor. Bazı Müslüman kişiler ölüyor. Allah rahmet eylesin. Şey yapıyorlar. İşte bazıları da diyor ki işte bizle kalsalardı ölmezlerdi diyor, tamam mı, arkasından. O gidenlerin böyle birazcık daha gönüllerinde şey olan abilerimiz, işte nifak olan abilerimiz. Allah da ayette direkt şunu söylüyor. Bu, bu, bu düşüncenin yanlış olduğundan bahsediyor. Şu olsaydı şu olmazdı tarzı düşüncelerin. Ya burada şunu söylüyoruz. Allah sonrasında işte bunun hatta böyle bazen imtihan olduğunu falan da bahsediyor. Aranızdan kimin gerçekten iman ettiğini ortaya çıkarmak falan. Ya burada şunu görüyoruz. Bazen biz nedensiz, e, nedensel ilişkiler kuramayabiliriz bazı olaylar hakkında. Ya da kurmamamız da gerekir. Bu niye oldu bilmiyorum. Allah bunda bir hikmet vardır. Bir tane video da vardı ya. Numan Ali Han'ın Allah'ın planına güven şeklinde. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bazen böyle büyük plana teslim olmak gerekir. Bak Hazreti Eyüp de hiçbir nedensel ilişki kuramıyor. Neden bir anda malım gitti? İsyan da edebilir, anlamaya çalışabilir. Ne bileyim yani çok fazla şey yapabilir. İşte büyük böyle depresyon moduna falan da girebilir. Ama hiçbir nedensel ilişki yok. Malının gitmesinin tek nedeni Allah'ın o an öyle istemesi. Kendi yaptığı hiçbir şey yok. Yani bazen kadere teslim olmak gerekir. Ki bu modern İslam muhabbetinde kader böyle biraz gözden çıkarılmaya başlandı. Her şey sanki bizim elimizdeymiş gibi. Bunun ben çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Genel olarak zaten bizim elimizde olmayan bir ton şey var. Yani dış dünya en basitinden hiç bizim kontrolümüzde değil ama bazen Kur'an'a göre hatta şöyle algılarımız bile bizim kontrolümüzde değil. Tamamen Allah'ın kontrolünde. Allah bazen bana bir şeyi güzel, bazen bir şeyi çirkin gösterebiliyor. Yine savaştan örnek vereyim. Hangi savaş olduğunu hatırlamıyorum. Kur'an'da geçiyor ama kısa olarak. Size onları size az gösteriyordu ki cesaretlenesiniz. Allah e, algıları da kontrol ediyor Allah. Yani burada bu anti kaderci anlayışın bence yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Bu şekilde benim başladığım konu neydi lan, unuttum. Ha, işte bazen hayatta bir şeyler olur, biz anlam veremeyiz ama Allah'ın büyük bir planı vardır. Ona teslim olmak gerekir. Hayat bazen acıları da gerektirir. Hazreti Eyüp'ün dediği gibi sadece iyi şeyleri mi kabul edelim, kötüleri etmeyelim mi?